ونقص من الأمر راجعون. Sevdim, sevdim seni, sevdim. Bir ben değil alem.
Allahümme Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame. Bursa sporumuza hizmet etmiş, ahirete göç edenlerin ruhlarını şad eyle Allah. Geçmişlerimiz ruhu için.
Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı, kurucu başkanları, ilk başkanları, dönem başkanları ve çok değerli katılımcılar. Öncelikle ben de sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İftarımıza hoş geldiniz. Sağ olsunlar biz de paydaş ettiler. Biz de bundan mutluluk duyduk. Önümüzdeki Ramazan bayramını ben de şimdiden Kadir Gecesi'yle birlikte tebrik ediyorum. Amatör sporun her alanında bulunmaya çalışıyoruz. Kulüp başkanımız Fatih Başkan zaten kendisi sporculuktan gelme. Atletizmde Türkiye ikincisiyiz. Birçok branşta başarılarımız var. Bir tek hedefimiz var, amacımız var. Gençlerimizi sporla kötü alışkanlıklardan kurtarmak. Tekrardan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlarınız olsun.
Gençlerimizin gerçekten son yıllarda artan madde bağımlılığı hepimizi derinden üzüyor. İşte buna dur diyebilen bu güzel insanların topluluğu önünde bizler de kurum olarak sizlerin yanındayız. Yapacağınız çalışmalarda, atacağınız adımlarda, gençlere yönelik yapacağınız her türlü projede bizler sizlerin yanındayız. Onu özellikle belirtmek istiyorum.